Evet arkadaşlar. Yine Taha ve Akif'le birliktesiniz. Akif, biraz senden konuşma dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar, benim adım Akif. Gösterimizi beğenirsiniz inşallah.
Hadi bakalım, Akif'le bize şans diledi. Şimdi elimizde bir tane para var gördüğünüz gibi. Bu parayı evet alıyoruz. Burada elimiz böyle. Şimdi bu parayı buna sokmaya çalışacağım. İnşallah su girer. 1, 2, ho! Şimdi tabii ki önceki gösterimizdeki gibi bunu da sırrını açıklayacağım. Ve şundan yemin etmemi istiyorum. Önceki gösterimizde de bunda da kamerayı hiç durdurmadık. Bunu bilmenizi istedik. Evet arkadaşlar. Şimdi aslında ben size bir böyle birleşik gösteriyorum. Elimizde bir para var gibi gösteriyorum. Aslında bu anda bunu alıyorum. Bunu hemen yapıştırıyorum. Aslında bu elimde bu para. Bu elimde de para var. Bunu vuruyorum. Girmedi. Girmedi. Böyle vurduğum anda bunu bırakıyorum elime. Girmedi. Girmedi. Girdi. Bu elimdeki parayı bıraktım. Bu elimde hala bir para var. Teşekkürler. İkinci gösterimizi de izlediğiniz için çok teşekkürler.